Bugün bu akşamki konumuz yaşlılık, değerler ve teknoloji konusunda. İlk çağlarda yaşlılık Allah'ın özel kişilere verdiği bir ayrıcalık olarak değerlendirilirken, modernleşmeyle birlikte yaşlılar hem otoritelerini hem değerlerini kaybetmişlerdir. Modernleşme neticesinde yaşlı gündelik hayatında ve toplumsal konumunda değişiklikler yaşamıştır. Yaşlılığa farklı anlamlar yüklenmiştir. Japonya ve Çin'de yaşlılar bilgelik kaynağı olarak görülürken, Amerika ve İngiltere'de yaşlı kişileri toplumun üstünde bir yük olarak değerlendirmişlerdir. Görece bir kavram olarak yaşlılık, toplumların kendi iç dinamiklerinin, yaşam ve geçim biçimlerinin, tarihsel özgürlüklerinin de etkisiyle farklılaşıp çeşitlenmektedir. Endüstrileşmeden sonra toplumsal yapıda yaşanan değişimler, göç ve kentleşmeyle birlikte aile yapısının dönüşüme uğraması da yaşlılığın yapısal değişimine neden olmuştur. Gelişmiş toplumlarda hızlı teknolojik değişimler ve bunun sonucunda farklılaşan değerler, yaşlı insanların sahip olduğu bilgeliği ve yeteneği geçersiz kılmaktadır. Bu bağlamda modernleşmenin yaşlanmanın anlamını ve toplumsal ilişkiler içindeki konumunu farklılaştırdığı söylenebilir. Yaşlılık, bireyin demografik özelliklerine göre değişiklik göstermektedir. Sayısal olarak artan yaşlı nüfusun ve onların çevrelerinin geçirdiği toplumsal dönüşümler ve değişimler, yaşlı bireylerin ve yakınlarının gündelik hayattaki değişimleri hızlı teknolojik değişmeler bağlamında incelemeyi zorunlu kılmaktadır. Bireysel farklılıkları göz ardı ettiğimizde yaşlıların rolleri ve statüleri teknolojik gelişmelerle ters yönde bir ilişkiye sahiptir. Sanayileşme ve teknolojik değişim hızına ayak uyduramayan yaşlı bireyler, teknolojik değişimlerin etkisiyle deneyim ve birikimlerinin değerini kaybetmektedirler. Teknolojik gelişmeler yaşlıların deneyimlerine ve bilgeliğine verilen değerin azalmasına neden olmuştur. Kentleşme ve sosyal hareketlilik aile kurumunu parçalamıştır. Bunun sonucunda yaşlı bireyler statü ve iktidar kaybı yaşamaktadırlar.
Modernleşmeyle beraber yaşlı birey toplumsal konumunda ve gündelik hayatında değişiklikler yaşamıştır. Günümüzde teknolojik değişimler yaşlılığın farklı bir rol kazanmasına yol açmaktadır. Bu durumda yaşlı bireyler modern toplumlarda daha az değer görmektedirler. Teknolojinin hızına yetişemeyen yaşlı bireylere modası geçmiş gözüyle bakılmakta, yaşlısın, evinde otur anlayışıyla yaklaşılmaktadır. Bu anlayış yaşlılığın eskime, acizlik ve yardıma muhtaç olmakla eşdeğer olduğu ön kabulünü düşündürmektedir. Geleneksel toplumlarda bilgileri ve deneyimlerinden faydalanılan yaşlı bireyler toplumsal saygınlıklarını korurken, modern toplumlarda yaşlı bireyin saygınlığı bir nevi tehdit altındadır. Yaşlıların sosyal ve biyolojik bütünlüğünü etkileyen bu durum, gerontoloji literatüründe geçen ilişki azaltımı kuramı, ileri yaşlarda insanların giderek yaşamdan, toplumsal ilişkilerden ve günlük aktivitelerden çekildikleri ve bu tür davranmanın da normal olduğu düşüncesini ifade etmektedir. Bireyin belli bir yaşa geldiğinde emekli olması, aktif yaşamdan çekilmesi, sosyal ilişkilerinin azalması olması gereken doğal süreçler olarak görülür. Emeklilik yaşı 65'tir ve genel kabule göre emekli kişi yaşlı kişidir. Bir dönem televizyonlarda bankadan maaşını çekmek için beklerken bayılan, kalp krizi geçiren, bankamatiği kullanamayan emekliler bu anlayışın inşasında yer almaktadır. Yaşlılığın değişen anlamı içerisinde bugün artık teknolojiye ayak uyduramayan da yaşlıdır. Değişen ve gelişen teknoloji ile yaş dilimlerini güncelleyen Dünya Sağlık Örgütü'nün yeni yaş dilimi listesine göre 66-79 yaş arası orta yaşı ifade ederken 80-100 yaş arası yaşlı olarak adlandırılıyor. Kronolojik yaşlanmanın sınırlarını belirleyen Dünya Sağlık Örgütü, yaşlılığı çevresel etkenlere uyum sağlayabilme yeteneğinin azalması olarak tanımlamaktadır. Batı kültüründe ve bu kültürün etkisinde bulunan toplumlarda yaşlılık ve ihtiyarlık için kronolojik değerlendirme önemlidir. Dünya Sağlık Örgütü gibi Batı kökenli pek çok sosyal ve sağlık kuruluşunun çalışma ve uygulamalarında bu anlayışı bulabiliriz.
Hızlı değişme ve farklılaşmaların yaşandığı günümüzde teknolojinin ilerlemesi nedeniyle toplumsal değerlerin değişmeden kalması ve değişmeden aktarılması neredeyse imkansızdır. Teknolojik gelişmelerin getirdiği değişikliklere uyum sağlamak toplumsal değişmeleri getirir. Teknolojik gelişmeler doğrultusunda yaşlılık değerine yüklenilen anlam modern toplumlarda dönüşmüştür. Modern yaşamın getirdiği hız sonucu yaşlı bireyler geride kalmıştır. Bu bağlamda örneğin her gün televizyonlarda ya da reklamlarda yaşlanmaya karşı değerlerle karşılaşmaktayız. Modern toplumlarda arzu edilmeyen yaşlılık olumsuz bir anlama sahip olmuştur. Günümüzde yaşlı bireyler aile yapısındaki değişiklikler, modernleşme ve ekonomik, teknolojik anlamda gücü ele geçirememeleri sonucu değer kaybı yaşamaktadırlar. Ancak yaşlıların teknolojiye kayıtsız kalmaları mümkün gözükmediği gibi teknoloji üreticilerinin de giderek sayısı artan yaşlı bireylere karşı kayıtsız kalmaları imkansız gözükmektedir. Günümüzde teknoloji çağı tanımlayan en önemli kavramlardan biridir. Bugün teknolojik çalışmalar, uzay, iletişim gibi alanlarda, savaş araçlarının üretiminde dikkat çekmektedir. Ancak teknoloji sadece araç ve alet yapmaktan ibaret değildir. Teknoloji kavramı artık toplumun yapısını etkilemekte ve ondan etkilenmektedir. Bu işleyişin içinde rol almaktadır. Bugün artık teknolojiyi anlamlandırabilmek için toplumu tanımlayan sosyal, ekonomik, politik, kültürel ve felsefi yönleri de ele almamız gerekmektedir. Bilim adamları toplum ve teknoloji birbirinden bağımsız iki ayrı şey değildir der. Teknolojik gelişmelerin toplumsal yapı, politik süreçler, hukuki ve ekonomik düzen, kurumlar, kültürel birikim ve değerler arasındaki karşılıklı bir etkileşimi vardır. Bireyler yaş aldıkça teknoloji ve yaşamın yapısı ile ilişkileri değişip dönüşmektedir. Teknolojide çok hızlı bir biçimde değişimler ve gelişmeler yaşanmaktadır. Artık gündelik hayatın bir parçası olan teknoloji, yaşlı bireyler tarafından sıkça kullanılmaktadır. Yaşlı bireyler yaşamını anlamlı kılabilmek ya da kolaylaştırabilmek, sağlığını koruyup yaşamını idame ettirebilmek adına teknolojiden faydalanmaktadırlar.
Yaşlıların en temel ihtiyaçları arasında sağlık hizmetleri, kişisel bakım, ev içi ihtiyaçlar, sosyalleşme ve iletişim kurma ihtiyaçları başta gelmektedir. Teknoloji, yaşlı bireylerin toplumsal hayata katılımı, bağımlılığı olmadan yaşayabilme, hareket alanı sağlama, güvenlik ve koruma sağlama gibi konularda etkili bir rol oynayıp fayda sunabilir. Bu durumda yaşlı bireylere yönelik araç, cihaz tasarımı ön plana çıkmaktadır. Yaşlı nüfusun hayli fazla olduğu Japonya'da bir mobil iletişim operatörü yaşlı bireyler için özel olarak tasarlanmış, klasik akıllı telefonlardan daha geniş ekran menüsüne, daha büyük ve daha kolay okunabilir tuşlara ve klavyeye sahip cep telefonu tasarlamıştır. Japon cep telefonu operatörü cihazında mesaj gönderme, resim görüntüleme, müzik dinleme gibi tüm komutları yaşlıların erişimine kolaylık sağlaması açısından mümkün olduğunca basitleştirmiştir. Giderek daha yaşlı bir nüfusa sahip olan Japonya'da bu telefonlar ilgiyle karşılanmıştır. Bu bağlamda yaşlı bireyler için teknolojinin sağlayabileceği kolaylıklar kadar önemli olan bir diğer konu teknolojiyi üretenlerin yaşlı bireyleri göz önünde bulundurması konusudur. Birey yaşlanmayla beraber görme, duyma ve hareket etme yeteneğinde azalma ve kayıplar yaşamakta, kronik hastalıklarla beraber yetersizlikler çoğalmaktadır. Yaşlı insanlarla yapılan mülakatlarda onların hayattan en önemli beklentilerinin kimseye muhtaç olmadan yaşama, yaşlanmanın neden olduğu kısıtlama ve engellere karşın kendi bağımsız hayatlarını sürdürebilme arzusu gelmektedir. Kimseye muhtaç olmadan hayatını sürdürebilmek yaşlı bireyler için hayli önemlidir. Ancak yaşlı bireylerin bağımlı bir hayat sürdürmemek isterken sağlığını ve güvenliğini tehlikeye düşürecek durumlarda kaldığı, hareket etme yeteneğindeki yetersizliklerin sosyal hayattan uzaklaşmaya, hatta soyutlanmaya vardığı gözlemlenebilmektedir. Çalışmalar yaşlı bireylerin teknolojik gelişmelerle oluşturulan ürünler hayatlarını kolaylaştıracak olsa da gençlere nazaran bu ürünü benimseyen en son grup oldukları ortaya çıkmıştır. Belli bir yaşın üzerindeki bireylerin teknolojiden korktuğuna ya da kullanmayı istemediğine dair ön kabuller yaşlı ve teknoloji arasındaki ilişkiye uçurumlar açmaktadır. Yaşlı bireylerin teknolojiye karşı ilgisiz olduklarını gösteren bir kesinlik yoktur.
Modern toplumların hıza, güce ve yeniliğe önem vermesi dolayısıyla yaşı ilerlemiş bireylerin değersizleşmesi, belki de yaşlı bireylere yönelik yatırımın karlı olmayan bir yatırım gibi görülmesine dair akıl yürütme ciddi sorunlar olarak görülmektedir. Yaşlı bireylerin sağlıklı ve bağımlı olmayan bir hayata sahip olması önemli bir konudur. Yaşlıların bağımsızlığını engelleyen çeşitli faktörler vardır. Bunlar kronik sağlık sorunları, fizyolojik ve bilişsel bozukluklar, sosyal hayat ve sosyal iletişimden uzaklaşma, giderek azalan hareketlilik ve fiziksel aktivitelerdir. Günümüzde çok hızlı teknolojik gelişmeler yaşamaktayız ve teknoloji birçok alanda olumlu ve işe yarar çözümler sunabilmektedir. Bu bağlamda engeller karşısında teknoloji bir takım çözümler üretebilmektedir. Teknoloji yaşlılığın bağımsızlığı engelleyici bazı unsurlarını gidermekte önemli bir rol oynayabilir. Örneğin iletişim teknolojisi araçları yaşlılara uygun bir biçimde tasarlanabilir. Toplumun tüm yaşam alanları gittikçe daha çok tekniğin hükmü altına girmiştir. Teknolojinin anlamlarından biri olan yönetme, idare etme, kontrol etme bağlamında baktığımızda teknoloji ona ayak uyduramayan bireyi, emekli yaşlıyı, banka kartı kullanamadığı için maaşını konutta ödemeye yönlendirmiştir. Yaşlı birey teknolojik ürünü kullanamadıkça toplumdan ve sosyal hayattan tecrit ile mi karşılaşmaktadır? ATM'den para çekememek, televizyon ve kablo kumandalarını birbirine karıştırmak, bazı hatların operatörlerinin seslerini duyamayıp talimatlara uymamak, işitme cihazının sesini ayarlayamamak, toplu taşıma için kontör dolduramamak gibi sayıca çoğaltılabilecek birçok örnek mevcut. Yaşlı bireyler pek çok teknolojik ürünü kullanmakta zorlanmaktadırlar. Yaşlı bireylerin yeni teknolojileri kullanmalarının önünde çeşitli engeller bulunmaktadır. Bu konuda teknik engellerin başta geldiği söylenebilir. Bu engeller arasında teknolojik ürünler üzerindeki imgelerin ayırt edilememesi, araçların küçüklüğü ya da yaşlıya uygun olmayan dokunmatikliği nedeniyle rahatlıkla kullanılamaması, gözleri zor gören yaşlı bireyin yazı puntolarını okuyamaması, fiziksel engeller nedeniyle toplu taşımaları vesaire kullanamaması gibi birçok zorluk sıralanabilir.
Ek olarak yaşlı bireylerin teknolojiyi kullanma konusunda kendilerine güvenmemeleri, alay edilmesi korkusu ve kişisel bilgilerin başkalarının eline geçmesine yönelik mahremiyet zedeleyiciyi olduğu düşünülen bazı psikolojik engeller de söylenebilir. Yaşlı bireyler tasarımı kendilerine uygun olduğu sürece ihtiyaçlarına göre teknolojik aletleri kullanmaktadırlar. Yaşlı insanların teknolojiden korktuğuna ya da kullanmayı istemeyeceklerine dair ön yargının aksine çevremizdeki yaşlı bireylere baktığımızda teknolojinin sadece telefon, bilgisayar ve televizyon ile bile yaşlıların güvenliğini ve bağımsızlığını koruduğunu, sosyal ağlar ile iletişimini sağlayıp sürdürmede ne kadar etkili olduğunu görebiliyoruz. Ön yargılarımızın aksine yaşlı bireyler tarafından teknolojik aletler oldukça benimsenmektedir. Televizyon gibi bazı teknolojik aletlerin kullanımı yaşlı bireyler tarafından hızla kabul görmüştür. Bakıldığında yaşlı bireyler için fayda sağlayan ve kullanım kolaylığı sunan araçlar kabul görmektedir. Doğrudan yaşlıları hedeflemeyen cep telefonu dolaylı olarak yaşlı bireylerin hayatına olumlu katkı sağlayabilen teknolojik ürünlerden biri olmuştur. Bugün şalvarının içinde mobil telefonu için cep diken babaanne ile yine mobil telefonla kendi ördüğü kılıfı kullanan anneanne bu araçların nasıl benimsendiğine ve yaşlı bireylerin teknolojik araçları kendi hayatlarına nasıl kendi dilleriyle soktuklarının bir göstergesidir. Halbuki bugün Türkiye'de yaşlı bireylere yönelik tasarlanmış bir cep telefonu bulabilmek için bile ciddi bir efor sarf etmek gerekmektedir. İnşallah bizde de Japonya örneği gibi yaşlılarımız için uyarlanmış bir cep telefonu olur. Günümüzde mesele yeni yeni önemsenmeye başlayan yaşlı dostu teknoloji üretiminin canlanmasıdır. Teknoloji, teknik tercihler sonucu toplumsal grubun yaşam tarzını destekler. Modern toplumların dönüşen yapısında yaşlı bireylerin değersizleşmesi onlara sosyal, ekonomik ve kültürel olarak gereken önemi vermemeye yol açmaktadır.